Bu tasarımcıyı bulup böyle bir alnından öpmek lazım. Bu bir ironidir. Cidden her şeyi okuyayım. Arkadaki hare ne lan? Oğlum bu ne? Epik liderlik doktrinini kim buldu da geri dönüşüm attı oğlum. <laughs> Manyak mısınız? Selamlar dostlar, Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'in yirmi altı Aralık güncellemesi hakkında konuşacağız. Güncelleme kısa olmuş. Bundan dolayı videoyu yapıp yapmamakta kararsızdım. Ancak bu videoları artık çekmeye karar verdim. Haftalık güncelleme içeriği, sezonluk güncelleme içerikleri, arada olan herhangi bir güncellemeyi size video olarak aktarmayı tercih ettim. Bu da yorumlarda bir arkadaşımız vardı. İsmini nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Yani buraya da bir yere koyarım. <laughs> Geleneği başlatmak adına atılan bir taş olmasına rağmen çok fazla bir içeriğimiz yok bu güncellemede. Bol bol yeni süslememiz var, yılbaşı hazırlıklarımız var ama hani onun dışında bir dengeleme değişiklikleri görmedim. Yeni bir havuz geldi, karga çiti. Yani rotasyonlar, geçenki rotasyon bana hitap etmese de karga çiti rotasyonunu açık konuşmak gerekirse bekliyordum. Çünkü sahip olduğum en iyi doktrinlerden bir tanesine sahip. Hemen göstermek gerekirse şöyle karga çitine gelelim. Epik sırıklı silah doktrini şöyle göstereyim. Dördüncüsünde hem süvarilere yüzdelik can vuran hem de kanama hasarı ekleyen böyle bir güzel bir doktrin. Bunu ben falankslarda kullanıyordum. Ondan sonrasına değiştirmeye karar verdim. Çünkü falanksları biraz daha agresif yapmak istiyordum. Süvarilere karşı bir sıkıntı yaşadığınızda herhangi bir şekilde bu doktrine sahip bir sırıklı silahlının size oldukça güven verebileceğini söyleyebilirim. Bu arada dokuz Aralık'a kadar vaktimiz varmış onda da. Ee, yeni sınırlı süreli kostüm sandığı. Hah, gelelim. Bu kostüm evrimi muhabbetini kim çıkardı bilmiyorum. Cidden. Hani bu tasarımcıyı bulup böyle bir alnından öpmek lazım. Bu bir ironidir. Abicim ben kostümü alıp kullanmak istiyorum sadece. Ben kostümümü açacağım, kullanacağım. Benim tek derdim bu. Kostümün üzerine biraz daha düşünmek istemiyorum. Adı üzerinde bu bir kostüm. Sürekli bunun geliştirmesiyle, cartıyla, curtuyla uğraşmak istemiyorum ve bu sıkıcı bir şey. Cidden bu işlem sıkıcı. OlimposTanrıları kostümü. Kostümlerin son halleri hakkında çok bir yorum yok. Bu kadar efektli olması artık benim bir yerden sonra midemi bulandırıyor. Çünkü kostümlerin zırh olarak kaldığı dönemler daha çok hoşuma gidiyor. Kostümlerin üzerine efektler eklendikçe benim hem gözüm yoruluyor. Ee, süslemenin yükseltmelerine bakacak olursak klasik başlangıçta böyle çerçöp denebilecek bir seviyedeyken ondan sonra yavaşça geliştirmeler ekliyor ve bir önceki evrimli kostümün de ikinci aşamasının olması lazım. İkinci aşamasında gayet mutlu bir insandım. Ondan sonrasına gelen geliştirmeler gitgide böyle saçma sapan bir görüntü elde edilmesine sebep oluyor. Her şeyi okeyim. Cidden her şeyi okeyim. Arkadaki hare ne lan? Oğlum bu ne? Son seviye eklediğinizde cidden bakın bu kostümdeki bütün efektleri kaldırın. Gene kostüm güzel. Titan Dehşet kostümü gibi bir görüntüsü var. Ve hani Titan Dehşet'i ben seviyordum. Abi bu nedir ya? Bu kadar abartılmaya gerek yoktu diye düşünüyorum. Ve bu etkinlik maalesef çok uzun sürüyor. Bu kostüm rotasyonlarında şu illüzyonist anahtarını getirdiler. İllüzyonist anahtarı haftada iki kere elde edebiliyorsunuz ve bu etkinlik dönemine kadar açılamıyor, kullanılamıyor. Bunları alıyorsunuz, bir yerde birikiyor. Bende sekiz tane vardı, bugün kullandım.
Ben bir şekilde almıştım. Ben bunların bir daha kullanabileceğini fark etmiştim. Çünkü etkinliğe bağlı olan eşyaların hepsi sonrasında bronz sikkeye dönüştürülür. elli tane mi kaldı? beş yüz bronz sikke karşılığında tekrar size veriyoruz gibi şeyler varken illüzyonist anahtarları kaldı. Ben orada dedim bunu kalıcı yapmayı planlıyorlar. Ondan dolayı Ondan dolayı şeref mağazasında ustalık tomarlarını aldıktan sonra eğer şerefinizde kalmışsa artık illüzyonist anahtarları biriktirmeye başlayın. Bu a, altın anahtar görevi gibi bir şey oldu. Benim üzerimde altın anahtar hala birikiyor. Çünkü artık kullandıkça gelen ödüller bir buçuk K gümüş. Ondan sonrasında birkaç tane çer çöp yanına bir şeyler atıyor. Altın anahtarla kasa açma etkinliği geldiğinde ben çok daha rahat edeceğim. Bundan sonrasında altın anahtar kullanmak yerine biriktirmeyi tercih edeceğim. Şu ana kadar elli iki tane olmuş bile. Yani şu muhabbeti kalıcı yaptılar. Ben sürekli bir şeyleri biriktirmekten sıkıldım abi. Bu nasıl bir oyuna dönüştü? Bu konuda memnun değilim. Güncellememize geri dönelim. Hayır, bir de on altı Ocak'a kadar vakit vermişler. on altı Ocak'a kadar o kostümü fullleyebilen bir tane delikanlı varsa helal olsun. Bak, para yatırmadan herhangi bir şekilde sadece böyle haftalıktan aldığı ya da görevlerden biriktirdiği illüzyonist anahtarlarıyla o kostümü fullleyen birisi varsa yorumlara gelsin. Gideceğim, tebrik edeceğim ya. Ölüm çerçeveleri, ondan sonra kendine özel bir avatar. Ya bu avatarları sezon avatarıyla neredeyse aynı. Hani çok bir şey yapmaya gerek yok ama öldürme çerçevesi gayet güzel olmuş denebilir, en azından hoş bir görüntüsü var. Noel indirimleri geldi. Noel zaten sezon başlangıcında direkt kış haritasıyla giriş yaptılar. Ancak mağazada şöyle göstereyim. Kış temalı süslemeler geri geldi. Çok kaliteli süslemeler olduğunu söylenemez ama birim süslemelerini tatlı bulduğum söylenebilir. Bazı böyle abes birim süslemeleri var. Bu abes birim süslemeleri uyuz bir birime taktığınızda aşırı benim hoşuma gidiyor. Ancak kahraman süslemesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hani bu hediyeci süslemesi kaliteli ama Noel Baba yaveriyle Noel Baba süslemesi yani yok. Yani. Ee, dengeleme değişiklikleri mi desem, düzeltme mi desem, çünkü kalkan ve mızrak enteresan bir şekilde giriş yaptı. Normalde zincir dart pala giriş yaptığında çoğu oyuncu için biraz böyle overpower bir şey oldu. O zamanki tabi şöhret mağazasındaki eşyalarla ve kendi eşyalarınızla kombinasyon yaptığınızda cidden böyle aşırı zırh aşımı yüksek bir karakter oluyordunuz. Bunda öyle bir şey yok. O dönemde zaten değiştirdiler bu muhabbeti. Ancak kalkan ve mızrak öyle overpower bir şekilde gelmedi. Şu an oynayanlar bayağı büyük çoğunlukta. Herkes biraz daha böyle heves alma, yani neymiş bu amaçlı girdi. Onun dışında şu anlık overpower bir özelliğini görmedim. Kahraman tamamen ezici hasar üzerine. Ondan sonra kalkan ve kalkanla beraber yaptığınız saldırılar üzerine bonuslar kazanıyor. Bu gayet mantıklı. Ağır zırhlı bir kahraman olsaydı ben buna okey derdim ama hani orta zırhlı bir kahraman için fazla kırılgan ve Hasar açısından da çok tatmin edici bir şey çıkarmıyor ortaya. Herakles'in atışı. Abi ilk değişikliğimiz Herakles'in atışına geliyor. Herakles'in atışı oldukça saçma sapan bir şeydi. Mızrak atma becerisinin çok stabil olmamasını anlayabilirim. Tabi bu overpower olduğu durumlarda geçerli. Ki zaten gerekli geliştirmeleri aldığınız noktada Herakles'in atışıyla birisini vurabilirseniz zaten iki saniye bekleme süresinde azalma alıyorsunuz. Ancak o kadar stabil çalışmıyordu ki attığınız yere gitmeme gibi bir saçmalığı vardı. Nişan alma noktasındaki uyuşmazlık derildi diye söyleniyor. Ben bir iki el attım. Hani evet çok daha stabil ancak tamamen geçtiği de söylenemez. Ama yani mızrağın saçma sapan yerlere gittiğini görmektense hani nokta çerçevesinde biraz daha sağ sol yapmasını okeyleyebilirim. Ancak hani bunun düzeltmeleri gayet güzel olmuş. Birim özellikle kalkan arkasında yeteneklerinin bazılarının ikinci aşaması sıkıntılıydı. Bunu düzeltmişler. Herhangi bir şekilde deneme fırsatım olmadı ama umarım düzeltmişlerdir. <laughs> Beceri kullanırken takla atmama sorunu düzeltildi. Benim bununla ilgili herhangi bir sıkıntım yoktu ama bunu yaşayan arkadaşlar varmış demek ki. Onun dışında hasar vermeme problemi ve ağır silah kullandıktan sonra yuvarlanamama gibi problemleri çözmüşler. Bunları ben rastlamadım. Rastlayan ve mağdur olan arkadaşlar için gene iyi bir değişiklik olacaktır. Koca güncelleme tamamen kalkanlı mızrağı düzeltme ve kostümler üzerine olmuş. Biraz enteresan. Şöyle kendimi alayım. Baltalı kargı ve çift bıçak kahramanlardaki Yaman Adalet ve Ölmek Üzere Memli becerilerini kullanırkenki sinematik kamera etkisinin kaybolma sorunu düzeltti. Abi zaten bu sinematik kameradan kim hoşlanıyordu? Ya bunu bir iki defa gördüğünüzde hoş olabilir. Ancak bir maç içinde kaç kere ulti atabiliyorsunuz? Bir maçı on dakika olarak saysak her dakikasında atamıyorsunuz tabii ama en az beş altı kere aynı sinematiği görmekten zaten insanlar sıkılmıştı. Bunu kapatmanın şöyle bir yolu var. Bu arada onu bilmeyen arkadaşlar için göstereyim. Kameraya geldiğiniz kısımda kill cam diye bir şey var. Bunu kapatın abi. Her seferinde o hani birkaç saniyelik animasyonu görmenizi engeller. Dediğim gibi animasyonun kendisi güzel olsa da bir yerden sonra izlemek sıkıyor ve sürekli kendi etrafında üç yüz altmış çizdiği için bir yerden sonra sizin yer yön algınızı da bir sapıtıyor. Özellikle kalabalık anlarda tamamen fiyasko. Ondan dolayı bu ayarı zaten kapatmanızı öneririm. Bunun dışında tüm silah kahramanları için görüş açısını genişlettiğinde maksimum görüş açısının çok yüksek olma sorunu düzeltildi. Böyle bir problem vardı ancak çok büyük bir problem olmamasına karşı düzeltilmesi gene iyi olmuş. Çünkü finalde kahramanınızın böyle bit kadar kaldığı bir kamera açısıyla oynanmak kesinlikle normal değildi. Zaten oynanmıyordu. Hata düzeltmeleri ve optimizasyonlar. Lia korucuları birimi için düşmana çok yakında olduğunda zinde taarruz becerisi aktif etmeme sorunu düzeltildi. Ya şöyle, zinde taarruzun isabetini düzeltin abi. Becerinin aktif edilmemesi mevzusu değil. Beceri aktif ediliyorken de zaten adam akıllı tutturamıyor. Birimin böyle bir sıkıntısı varken buna yönelmek biraz enteresan olmuş. Ancak hani aktive edememek tabii büyük bir problem olsa da rica ediyorum şu nişan alma problemini düzeltin. Birlik talim kampında değişikliklerimiz var. Bu çok önemli değil. Birlik talim kampını çok kullanan birisinin olduğunu zannetmiyorum. Sezon özel sınırlı epik liderlik doktrininin düzgün bir şekilde geri dönüşüm yapılmama sorunu mu? Epik liderlik doktrinini kim buldu da geri dönüşüm attı oğlum? <laughs> Manyak mısınız? Cidden epik liderlik doktrinini niye birisi geri dönüşüme atmak isteyebilir ki? Hani İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.